Merhabalar. Başkanlık sistemi sizce Türkiye için uygun mu?
Kesinlikle hayır.
Efendim merhabalar. Başkanlık sistemi sizce Türkiye için uygun mu?
Ben kendi açımdan uygun bulmuyorum.
Başkanlık sistemi sizce Türkiye için uygun mu?
Bence Türkiye için uygun değil.
Merhabalar. Merhaba. Başkanlık sistemi sizce Türkiye için uygun mu?
Hiç uygun değil efendim. Tam tersine karşıyız hatta.
Başkanlık sistemi sizce Türkiye'de olabilir mi?
Bence olmaz, uygun değil.
Başkanlık sistemi sizce Türkiye için uygun mu?
Hayır, uygun değildir. Çünkü bölünme istemiyoruz. Eyaletlere bölünsün istemiyoruz Türkiye.
Başkanlık sistemi sizce Türkiye'de olabilir mi?
Başkanlık sistemi yanlış olur.
Başkanlık sistemi sizce Türkiye'de olabilir mi?
Kesinlikle hayır diyorum.
Merhabalar. Başkanlık sistemi sizce Türkiye için uygun mu?
Uygun değildir.
Başkanlık sistemi sizce Türkiye'de olabilir mi?
Hayır, kesinlikle olamaz.
Başkanlık sistemi sizce Türkiye için uygun mu?
Maalesef uygun değil. Biz Türk halkı olarak başkanlık sistemini istemiyoruz.
Başkanlık sistemi sizce Türkiye'de olabilir mi?
Kesinlikle olmaz. Karşıyım böyle bir şeye.
Başkanlık sistemi sizce Türkiye'de uygun mu?
Uygun değil. Dünyada uygun değil. Tek Türkiye'de değil.
Merhabalar. Başkanlık sistemi sizce Türkiye için uygun mu?
Kesinlikle hayır.
Başkanlık sistemi sizce Türkiye için uygun mu?
Uygun değil. Bugün koşullarda uygun değil.
Başkanlık sistemi sizce Türkiye için uygun mu?
Kesinlikle hayır, uygun değil. Böyle bir şey olamaz. Uygun değil.
Merhabalar. Başkanlık sistemi sizce Türkiye için uygun mu?
Hayır, kesinlikle uygun olduğunu düşünmüyorum ben.
Başkanlık sistemi sizce Türkiye'de olabilir mi?
Kesinlikle Türkiye'ye uygun olduğunu düşünmüyorum.
Başkanlık sistemi sizce Türkiye için uygun mu?
Bence uygun değil. Türkiye'yi bölünmeye götüreceğini düşünüyorum bu sistemin. Bu yüzden başkanlık sistemine karşıyım.
Başkanlık sistemi sizce Türkiye için uygun mu?
Bence kesinlikle değil.
Merhabalar.
Merhaba.
Başkanlık sistemi sizce Türkiye'de olabilir mi?
Şahsi fikrim olmaması gerektiğiyle ilgili. Bence uygun değil başkanlık sistemi.
Merhabalar. Merhabalar. Başkanlık sistemi sizce Türkiye için uygun mu?
Hayır.
Başkanlık sistemi sizce Türkiye için uygun mu?
Kesinlikle hayır.
Başkanlık sistemi sizce Türkiye için uygun mu?
Hiçbir şekilde uygun değil.
Bence de değil.
Merhabalar. Başkanlık sistemi sizce Türkiye'de olabilir mi?
Hayır. Olamaz.
Bence de kesinlikle olamaz. Yanlış.
Başkanlık sistemi sizce Türkiye için uygun mu?
Uygun değil. Bence Türkiye ikiye bölünebilir.
Merhabalar.
Merhaba.
Başkanlık sistemi sizce Türkiye'de olabilir mi?
Türkiye için uygun değil, belki Amerika için de uygun değil.